Arazi dolandırıcılığı. Arkadaşlar, dolandırılmayı bizim insanımız istiyor. Kusura bakmayın. Bir ürün alırken siz diyor musunuz bu nereden alındı, kimin bu mal diye soruyor musun? Soruyorsun. Ama internette ucuz gördüğünüz bir yerin tapusunu sorgulamıyorsunuz. Takdirat bilgisini almıyorsunuz. Yani lütfen deyin ki tapu fotokopisini bana yollayın deyin ya. Ve tapu üzerindeki firma, şahıs kimse bunun adını ada parsel numarasıyla beraber kapora bedelidir diyor. Elinizde bir evrak olsun. Firma X firması, siz Mehmet'e para gönderiyorsunuz. Yani Mehmet kim? Ya mahkemeye gitsen sana sorarlar Mehmet kim diye. Evet, yani bu paranızı alamazsınız, paranız kaybolur falan demiyorum. Niye güzel güzel yatırım yapmak varken böyle bir çileyle uğraşacaksınız? Niye böyle bir sıkıntıya düşeceksiniz? Lütfen dolandırıcılardan uzak durun. Yani bizim bile bir sürü kopyamız çıkmış. Adamın bilmem kaç bin takipçisi var. İsmini değiştirmiş, bizimkine benzer bir isim yapmış. Ya oğlum hepiniz üçkağıtçısınız. Bu kadar kopya çekmeyin, yapmayın. Ya yeri olmayan, yeri yurdu olmayan bu tarz insanlardan uzak durun. Yani yatırım yapmayın ama bunlarla da en azından psikolojinizi bozmayın.